ConnectProf alan yönetimi ile ürünlerinize farklı başlık, açıklama, stok ve fiyat alanı oluşturabilirsiniz. Alan yönetimini düzenlemek için ürünler, menü, katalog ayarları alanını açınız. Açılan sayfada alan yönetimine geliniz. Ürünlerinize başlık alanından başlık eklemesi yapmak istiyorsanız sayfanın sağ kısmında bulunan ana ürün veya alt ürün başlık alanından yeni başlık ekleye tıklayarak başlık veya alt başlık alanı açabilirsiniz. Başlık alanı oluşturduktan sonra ürünlerinizi manuel olarak ürün düzenleme penceresinden başlık belirleme işlemi yapabilirsiniz. Açıklama alanından ana ürün açıklama alanı ekleyebilir ve ürün düzenleme penceresinden ürününüze oluşturmuş olduğunuz açıklama alanını yeni ürün açıklaması ekleyebilirsiniz. Pazar yerine farklı stok ile aktarılmasını istiyorsanız alanları düzenleme kısmında bulunan stok alanından yeni stok ekleye tıklayarak yeni stok alanı açabilirsiniz. Açtığınız stok alanını ürün düzenleme penceresinden stok miktarı ekleyebilirsiniz. Böylelikle bir ürünü Trendyol pazar yerinde stokta yok olarak gösterip N11 pazar yerine stoklu olarak satışa devam edebilirsiniz. Pazar yerine her ürünün fiyatı ayrı fiyat olarak tanımlanmasını yapmak istiyorsanız alanları düzenle kısmında bulunan fiyat alanından yeni fiyat ekleye tıklayarak fiyat alanı oluşturabilirsiniz. Örneğin ürününüz Trendyol'da 50 TL'ye satılırken N11 pazar yerine 70 TL'ye satışa sunabilirsiniz. Alan yönetiminden eklediğiniz başlık, açıklama, stok veya fiyat alanlarınızı pazar yerine aktarmak için ürünler, menü, dışa aktarım alanından hangi pazar yerine gönderim yapmak istiyorsanız ilgili pazar yerinin seçenekler alanını açınız. Entegrasyon ayarları alanından alan seçimini tıklayınız. Açılan sayfada oluşturmuş olduğunuz alanları seçerek kaydetmeniz yeterli olacaktır. Bu işlem ile birlikte ürünleriniz sizin istediğiniz ürün adı, açıklama veya fiyatlar ile birlikte pazar yerine aktarımı yapılacaktır.